İstanbul'un fethedildiği dönemlerde Esenler ilçesinin olduğu bölgede iki adet Rum köyü yer almaktaydı. Biri bugünkü Esenler bölgesini içine alan Litros, diğeri ise atış alanı bölgesini içine alan Avas köyleriydi. İstanbul'un batısında bulunan bu mevki, Osmanlılar döneminde askeri anlamda önemli bir konuma sahipti. Bugünkü Yıldız Teknik Üniversitesi yerleşkesini oluşturan alanda Sultan II. Bayezid'in Vezir-i Azamı Koca Davut Paşa tarafından bir ordugah kurulmuş, 1827 yılında da Sultan II. Mahmud tarafından buraya Davut Paşa Kışlası yaptırılmıştır. Bu bölge aynı zamanda Osmanlı elçilerinin konakladıkları, İstanbulluların sayfiye olarak kullandıkları ve padişahların da zaman zaman avlandıkları bir yerdi. Esenler'in tarihteki önemli özelliklerinden biri de halkalı su yolları üzerinde bulunması ve önemli su tesislerine sahip olmasıdır. Fatih Sultan Mehmet tarafından ihya edilen Mazul Kemer, Kanuni Sultan Süleyman tarafından Mimar Sinan'a yaptırılan Avasköy Kemeri ile su terazisi ve çeşmeler, Esenler'e hala kültürel bir zenginlik katmaktadır. 1913 Büyük Balkan Savaşı'nın ardından Anadolu'ya sığınan Balkan göçmenlerinden 4 aileyle 1925 yılındaki Büyük Lozan Mübadelesi ile buraya yerleştirilen 5 mübadil aile, Esenler'in ilk sakinlerini oluşturmaktadır. Mübadelenin acı bir gerçeği olarak Litros ve Avas'taki Rumlar da köylerini terk ederek Yunanistan'a gitmek zorunda kalmışlardır.
Litros ve Avas köyleri, Cumhuriyet sonrasında Bakırköy ilçesinin Mahmut Bey nahiyesine bağlanmıştır. 1939 yılında Litros'un adı Esenler, Avas'ın adı da Atış Alanı olarak değiştirilmiştir. 1969 yılında 10.709 nüfuslu bir köy olan Esenler, belediye statüsü kazanmış ve yapılan seçimlerde Nadir Bayır, Esenler'in ilk belediye başkanı olmuştur. Bu statü 1980 askeri darbesine kadar devam etmiştir. 1980 askeri darbesi sonrasında Esenler belediye statüsünü kaybetmiş, uzun yıllar Bakırköy Belediyesi'ne bağlı Şube Müdürlüğü tarafından yönetilmiştir. 1992 yılında Güngören'in Bakırköy'den ayrılmasıyla Esenler, Güngören ilçesine bağlanmıştır. 23 Aralık 1993 yılında yürürlüğe giren 3949 sayılı kanunla Esenler ilçe statüsü kazanmış ve atış alanı da Esenler'e bağlanmıştır. Bu ayrılma esnasında Bakırköy ve Güngören belediyelerinin enkazı Esenler'in sırtına yüklenmiştir. 1994 mahalli seçimlerinde Mehmet Öcalan, Esenler ilçesinin ilk belediye başkanı seçilmiş ve 2009 yılına kadar 3 dönem belediye başkanlığı görevini sürdürmüştür.
Tabii biz göreve geldiğimiz zaman yoklarla uğraşıyorduk. Okul yoktu, yol yoktu, su yoktu, doğalgaz yoktu, çamur çoktu. Bunlar hepsini dedik. Bizim için hiç şey önemli değil. Çünkü şunlar yoklarla uğraşılmaz. Şu anda sen görevdesin, icraat yapmak mecburiyetindesin dedik. Ve park yok. Hemen park yapalım. Arsa yok. Arsa üretelim. Tuttuk arsaları istimlak ettik. Parkı öyle yaptık. Yol açılacak. Yol üzerinde binalar var. Binaları istimlak ettik. Yolları öyle yaptık.
Bu dönem Esenler'in şehirleşmeye başladığı bir dönem olmuştur. 1950 sonrası sanayileşmenin etkisiyle iş ve aş umuduyla Anadolu'dan İstanbul'a büyük bir göç süreci yaşanmış, Esenler de bu göçlerden payına düşeni fazlasıyla almıştır. Hızlı göç, altyapısı olmayan, plansız ve çarpık yapılaşmayı, gecekondulaşmayı da beraberinde getirmiştir. Bunun sonucunda bir zamanlar mesire bölgesi olan Esenler, bir gecekondu bölgesi ve varoş haline gelmiş, adeta nüfusu yüz binlerle ifade edilen bir köye dönüşmüştür. Her türlü şehircilik hizmetlerinden yoksun kalan Esenler halkı, çaresizlikler, imkansızlıklar ve sıkıntılarla mücadele içerisinde yaşamaya mahkum olmuştur. 1950'lerden 1994'lere uzanan o yıllar, aynı zamanda Esenler'in en zor yıllarıdır.
Çocukluğumuzda bu karşıda gördüğümüz bir dere vardı. Tabii bu çevre yolları ve bu binalar ve bu hiçbir şey yoktu. Tamamen köyün merkezinden dereye kadar tamamen tarla idi.
O zaman burada ulaşım da yoktu. İki tane kamyonet vardı. Bir minibüs, otobüs çok sonra geldi.
Buraları Topkapı'dan yarı yere kadar çizmeler, çamurda geliyorduk burada.
Hiç yol yoktu. Bir yol vardı ama öyle leletten yol yani. At arabası gidip geliyor işte yani yol. Çamur. Dize kadar çamur.
Yani ahırlar, yolların üzerine ahırlar vardı. Çok şeyler vardı buralara. Burası yani çok berbat bir köydü.
Yol yok, bir şey yok. Yolun yarısına kadar arabayla, ondan sonra yayan.
Bahçe ektik, lahana, domates, her şeyler yaptı. Bamyalarımız çoktur bizim.
Burada bir tek okulumuz vardı. Bir koca okulun içinde 5 sınıf bir arada eğitim görürdük. Bir tek öğretmenle, 5 sınıf bir tek öğretmenle.
Kışın kralını ben bilirim. Çünkü o zaman ben devamlı akşam sütünü topluyordum. Rahmetli babamla beraber karda, fırtınada at arabasından kara yümrük, beyazı süt götürüyorduk.
Topkapı'ya şey taşıyordu. Kamyonetler taşıyordu. Sonra sonra minibüsler çıktı.
Zor yıllar artık geride kaldı. 2009 yılında belediye başkanlığına seçilen ve halen görevinin başında bulunan Mehmet Tevfik Göksu'yla birlikte Esenler şimdi altın çağını yaşamaktadır. Tevfik Göksu, gelir kaynakları tıkanmış bir belediyeyi yatırım yapan ve hizmet üreten bir belediye haline getirmiş ve kısa sürede Esenler'i hizmet ve yatırımda ilkler ve yeniliklerle tanıştırmıştır. Bir zamanlar varoş olarak bilinen Esenler, son 5 yıl içerisinde kaydettiği büyük atılım hamleleri ve dev yatırımlarla bugün İstanbul'un en gözde ilçeleri arasındaki yerini almıştır.
Artık eski Esenler'den eser kalmadı. Esenler park ve bahçeleriyle, Esenler yeni kamu binalarıyla, Esenler yeni meydanlarıyla, Esenler yeni okullarıyla, dahası Esenler yeni sokaklarıyla değiştiğini ve değiştirildiğini, her şeyini hissettirmeye başladı. Biz geleceğin Esenlerini inşa etmeye başladık. Biliyoruz ki Esenler çok yakın bir zamanda İstanbul'a yakışan en güzel markalardan bir tanesi olacak.
Esenler şimdi yaşlıları, kadınları, çocukları, gençleri, engellileri ve tüm vatandaşlarıyla herkesin özel ve ayrıcalıklı olduğu ve herkesin birinci sınıf hizmet aldığı bir şehir. Esenler şimdi temiz, bakımlı yolları, pırıl pırıl caddeleri, ışıl ışıl meydanlarıyla göz alıcı bir şehir. Esenler şimdi devasa bölge parkı, irili ufaklı parkları, yeşil alanları, oyun alanları, sosyal tesisleri, dijital kütüphanesi, bilgi evleri, dev spor kompleksi, spor tesisleri, donanımlı hastanesi ve sağlık merkezleriyle modern, yaşanabilir bir şehir. Gündüzü kadar gecelerinin de renklendiği, sosyal ve kültürel hayatın canlandığı, yaşayan bir şehir. Çeşmelerinden çorbalar akan şehir. Çağdaş şehircilik anlayışı doğrultusunda kısa sürede gerçekleşen bu baş döndürücü değişimle baştan başa yenilenen Esenler, yepyeni kimliği ve görüntüsüyle İstanbul'un yeni cazibe merkezi. Esenler'in yakın zaman öncelerine kadarki eski halini bilenler, yeni Esenler'le karşılaşınca hayret ve şaşkınlıklarını gizleyemiyorlar. Bu günleri görebileceklerini akıllarının ucundan bile geçirmeyen Esenler'in eski sakinleri ise nereden nereye demekten kendilerini alamıyorlar.
Bugün kentsel dönüşüm adı altında bir yapılanmaya başladı belediye. Bu konuda örnek olarak da Türkiye nezdinde, Türkiye'deki belediyeler arasında örnek olarak hareketleri de vardır. Bu hareketlerde de biz canı gönülden katılıyoruz. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya veya kendimiz de bu yönde katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Bundan iyi daha olmaz. Şimdi demek istediğim çok iyi devir.
Şimdiki daha iyi tabii, eskiler nerede? Buradan anlıyorsun, bir hastane olsa neyle gideceksin?
O günler başka, bu günler başka. Gittikçe iyiye gidiyoruz. Allah bu günlerimizi aratmasın diyorum.
Esenler hakikaten çok güzel bir yer. Yaşam alanı, yaşam tarzı olarak.
Her geçen gün daha iyi, daha büyüyor. Bu kadar şeye de bu kadar hizmete yetişmek, o da çok kolay bir iş değil. Ama şu anda hiçbir şeyin sıkıntısı yok. Kimin ne sıkıntısı var?
Başkanımızdan, Esenler Belediye Başkanı'ndan ki Esenler günden güne cavanlaşıyor. Her tarafı güzelleşiyor. Dün gördüğümüzü bugün daha da güzel görüyoruz. Yaradan Allah onlara da hayırlı ömürler versin.